Kızılcık Şerbeti'nde biliyorsunuz yılbaşı partisinde Morena karakteri gelmişti. Şarkıcı Morena. Önümüzdeki bölümlerde şarkıcı Morena ile ya Fatih ya da Ömer yakınlaşacaklar arkadaşlar. Tabii ki de önümüzdeki bölümlere damga vuracak Morena karakteri boşuna gelmedi. Önümüzdeki bölümlerde büyük bir ihtimalle de arkadaşlar ya Ömer'le ya da Fatih ile yakınlaşması bekleniliyor. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Yılbaşı tatilinden sonra ekranlarda olacak olan dizimizde tabii ki de her şey değişmiş olacak. Belki de bir zaman atlamasıyla dizimiz karakterleri bizlerin karşısına geçecek ve vedalar o zaman öğrenilecek ve tabii ki de ben Sönmez Hanım'ın veda edeceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Sönmez Hanım ve daha hangi karakterler veda etti. Görkem'in babasının veda etme olasılığı da gitgide artıyor arkadaşlar. Tabii ki de bu iki karakter kesin gibi görünüyor. Bakalım detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.